Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Oğlak Burcu ayından doğanlar için ve yükselen Oğlaklar için on dokuz yirmi beş Haziran haftası için tarot açılımı yapıyoruz. Tarot prognozumuzu yapıyoruz. Ee, bakalım bu hafta için Oğlak Burcu için tarotlarımız hangi tahminlerden bulunacaklar? Belki güzel ipucular verecekler size. Ee, bir tavsiye olacak olabilir. Evet, onunla ilgili bir açılım yapıyorum Oğlak Burcu. Evet, bu açılım sizin niyetine. Ve başlıyorum. Bu genel durumu, önemli konular bu hafta. Ee, çalışma alanınız ve özel alanınız arkadaşlar. Evet, tarot açılımımız Tılsım Kraliçeniz başladı. Sevgili Oğlak Burcu. Tılsım Kraliçe ve Kupa Ağası bize diyor ki bu hafta her şey yolunuza gidecek arkadaşlar. Sevgili Oğlaklar, bu hafta her şey yoluna gidecek. Bu ikili bize diyorlar ki bazı yeni bazı Oğlak burcularda yeni duygular doğacak. Bazı yeni, Oğlaklar burcu yeni iş teklifleri olacak. Çünkü ye, duyacağınız haberi bu hafta çok mutlu olacaksınız. Sevinç içine boğulacaksınız. Belki bazı hamile olan ocaklar, oğlaklar varsa bir çocuğu doğumu haberi alabilirsiniz. Ya bir hamile haberi alabilirsiniz ama alacağınız güzel haberlerin bazıları için güzel bir e, iş, yeni bir kapı açılıyor. Bu kapımızı iş kapı, kar kapı. Bu hafta ayrıca bir bazı Oğlak Burcu yeni bir iş teklifi alacaksın. Bakar mısın? Güzel haber bu ve bu haber yeni bir iş kapı haber haberi olabilir. Kazanç kapı ve Joker kartı bize tekrar söylüyor. Bugün bazı oğlaklar için yeni bir şey e, sıfırda atılacaksın. Yani yeni bir temiz sayfa açılıyor hayatınızda. Tertemiz sayfa. Daha e, bu yeni bir sayfada daha e, belki tecrübesiz olabilirsiniz, bilmiyorum. Saf davranabilirsiniz. Ama e, bu hafta gerçekten bakar mısın? Bir, iki, iki tane hem sevinçli haber hem de ba, e, te, iş teklifi görünüyor. Yeni bir kazanç kapı açılıyor. Evet, biraz o konuda e, daha ciddi olmanız gerekebilir. Bak, yapacağınız yeni işler ciddi olmanız lazım. E, çünkü anladığım kadar bazı konularda tecrübesiz olacaksınız. Devam ediyorum çalışma hayatı.
Çalışma hayatı ilgili arkadaşlar, Kılıç Kraliçesi bize diyor ki bu hafta yapacağınız şüpheli sözleşmeler, şüpheli da, e, anlaşmalar yapacaksınız. Bunlardan uzak durun diyor e, kartlarımız. Çünkü bir e, kayıp riski riske karşı kalabilirsin. Para kaybına uğrayabilirsiniz. Ne bileyim, iş kaybı. Onun için şüpheli bir şey varsa ondan uzak durmanız lazım. Her şeyi dikkatli düşünmeniz lazım. Kılıç Kraliçesi bunu söylüyor. Ve meslektaşlarından biraz mesafe koymanız lazım arkadaşlar. Ayrıca iş yeriniz organize kurulmuşsa, iş yerinize sağlam yasal temeller üzerine kurulmuşsa bilin ki hiçbir şey değiştirmeye gerek yok. Size büyük bir kar getirecek. İşinize büyük bir kar, kar getiriyor. Ve aldığınız karda, aldığınız parayla bu hafta mutlaka bir yardım da bulunmalısı. Bu tılsım alsı bize sadaka kartı. Yardım, etrafınızda yardım olan kişiler, yardıma ihtiyacı olan kişiler varsa mutlaka bunlardan paylaşmalısınız. Ve ayrıca yaptığınız işi arkadaşlar bilin ki gelişiyor, büyüyor, işiniz büyüyor yavaş yavaş. Ve bu hafta belki alacağınız bazı Oğlak Burcu alacağı güzel bir teklif, iş teklifi. Bunu mutlaka değerlendirmesi bu iş teklifi, çünkü bu da size güzel bir kar getirecek. Belki de iş konu, bir seyahate çıkmanız da gerekebilir arkadaşlar. Devam ediyorum. Özel hayatla ilgili geçiyorum. Evet, güzel. Değnek Prensi bize söylüyor ki bu Oğlak Burcu için bu hafta sevdiği kişilerde buluşma var. Romantik e, buluşma, hayal ettiğiniz bir buluşma olacak. Ya da birine anlaşmazlık yaşıyorsunuz arkadaşlar. Bilin ki bu hafta bu kişiyle artık aranızdaki sorunları e, çözmesine bir fırsatınız olacak. Ve sizin için temiz bir sayfa açılıyor Oğlak Burcu. Bu Oğlak, bu sayfa daha çok romantik olacak. Çünkü evet, belki romantik ilişkinize anladığım kadar biraz yorgun bir ilişki arkadaşlar. Yorgun bir ilişki, biraz aşk ihtiyacı var, romantizm ihtiyacı var. Onun için belki hayal ettiğiniz şeyler bu hafta ilgili bir e, Nasıl söyleyeyim, bu hafta ilgili e, bunu gerçekleşebilir. Ben mesela çok uzun zaman hayal ettiği bir kişiyle buluşmaya, bununla bu hafta buluşabilirsin. Ya aranızda bir sorunlar yaşadıysanız eşiyle, bu hafta belki bir orta yolu bulup bir e, anlaşmaya varacaksınız. Bir aranızdaki sorunları çözeceksiniz. Şimdi Oğlak Burcu, şimdi Lenormand destemiz bu hafta ilgili neler söyleyecek bakalım. Evet bak anahtar. Burada da anahtar. Burada her yerde bak üç tane kapı. Demek ki gerçekten bu hafta bir e, Oğlak Burcu için bu bir kapı açılıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar bak sonun balık kartı çıktı. Nasip kartı, yeni bir gelir kapısı açılıyor. Ama evet biraz kafa karışıklığı yaşayacaksınız. Kapı açılacak. Ama e, bunlar yeni bir kapı. Bunlar da nasıl ilerleyeceğiniz biraz bilmi- bilmiyorsunuz. Söylediğim gibi tecrübesiz olacaksınız. Ve bu konuda size bir kişi destek olacak. Bu erkek kardeşiniz olabilir. Bir erkek kişi, erkek izleyicileri erkek arkadaş olabilir. Kadın izleyicileri için erkek, öyle de erkek arkadaş olabilir. Bu konuda kişi bu size e, bir yardımcı olacak ya da e, mesela sizin bu yeni e, yolda nasıl yürüyeceğini, nasıl yapacağını aydınlatacak size. E, ve bu yeni bir kapı büyük bir kar getirecek size. Gerçekten ilginç. İki, de, iki ayrı destede, iki ayrı açılımda yeni bir yeni bir kapı görünüyor. Yeni bir kazanç kapılar. Evet Oğlak Burcu, e, yaptığım açılım inşallah iş arayanlar için fayda olur. İnşallah iş arayanlar varsa bu hafta iş işte haber alırsınız. Güzel bir karlı bir işte haber alırsınız ve hayal ettiğiniz şeyler inşallah bu hafta gerçekleşir. Hoşça kalın arkadaşlar.